Beats by Dallas, make it hurt.
Herkese yeni bir bölümden, yeni bir videodan, yeni bir serverdan merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Zeyphr serverındayız gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir hesap kasmayacağız. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Sadece belli bir süre ticaret yapacağız. Bakarsanız hani sizin talebinize göre de video sıklıkları vesaire vesaire değişebilir. Haftada bir veya üç dört günde bir atmayı planlıyorum. Sıfır yankla biz nasıl ticaret yapacağız? Önemli olan o. Hemen yan hesapları size göstereyim. Bir tane artı bir diye hesabımız var. Bir tane artı iki diye hesabımız var. Birazdan bunun yanına getireceğim. Burada da herhangi bir şey yok. Sadece içinde arta kalan işte şamanın hesabı bu zaten. Epiz artı zurtu vesaire var. Başka bir şey yok. Bunda üstünde otomatik avı var. Ne kadar süresi varmış? iki gün bizim için yeterli bir süre. iki günde bir em para kasabiliriz zaten burada beyaz yeminlerden. O yüzden bunları sarı bayrak açtım. Şamanları, pazarı mavi bayrak açtım. Çünkü ticaret mavi bayrakta her zaman daha iyidir. Otomatik avın üstüne bir üçüncü el alacağım. Daha sonra üçüncü elin üstüne bir yank düşürme alacağım falan vesaire, nesne düşürme alacağım. İki gün boyunca da otomatik avda bırakacağız. E, petimiz yok, kendimiz toplayacağız. on sekiz level olunca hesapların skill'i master inşallah olur ya da on dokuz yirmide master yaparız. Artık ne zaman master olursa o zaman da bir sırlar yüzüğü takacağız. Amacımız burada kırmızı kurdele ve onun yanında potlarını vesaire düşürmek. Çünkü potlar da çok güzel paraya markete satılıyor. Özellikle mavi büyük potlar. Şimdi otomatik avımız zaten üstümüzde var. Gördüğünüz gibi buraya ne yazalım? Bir haftalık bir üçüncü el çakalım buraya. Hatta hiç üçüncü el demeyeceğim ama gümüş kutunun gerçi parası birazcık pahalı. İster istemez üçüncü el alacağız. Başka ne alabiliriz? Hırsızın eldiveni elli yedi hep miydi neydi? Onun da bir bakalım fiyatına. Bir haftalık yeterli. O da otuz iki hep. Tamam, çok güzel. Bu otuz iki hepi de alalım. Hesabımızın bütün her şeyi hazır diyebiliriz. Artı sıfır kılıç zaten herhangi bir çırak sandığı vesaire zar surtu yok. Sadece bir tanecik bilgelik iksirimiz var. Onlar levelimizi kasacağız. Aynı şeyler yan hesap için de geçerli. Onları da bu tarz şeyleri alacağım. Kasmaya götüreceğim. Yavaştan ben kasmaya başlayayım. Artık burada beyaz yeminlerin oraya geldiğimizde tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi savaşçımız on dokuz level oldu. İtemlerini falan artı bastım. Ninja'mız da on yedi level, onun da itemlerini artı bastım. Yani bir üç yüz dört yüz k buraya harcadık ama ben burada dört beş saatte, hatta o kadar uzun bile sürmez, bir em para kasabilirim çok rahat. Çünkü mavi iksirler güzel paraya satılıyor. otuz k, yirmi k, iki yüz dedik mi markete gidiyor. Bunun devamında düşen itemler var. Böyle aslan plaka, zartut vesaire çöp itemler. Bunlar da üç beş k, üç beş k deyince yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk k'lara kadar envanter boşaltmaya gidiyoruz. Şimdi ninjamız burada yatacak. Savaşçıyla çekiyoruz bütün slotları. Sonra ninja ile atak yapıyoruz. Cesaret pelerini aldım. Bir tane savunma aldım. Şöyle cesaret pelerini bir kere basalım. Ninjamızı da ayağa kaldıralım. O da atak yapsın. Böyle böyle yangımızı kasıyoruz. Başka kasma bir stilimiz yok. Ninjamız ayakta olmadığı için bu hesapta yattı ne yazık ki. Şimdi pazar hesabımızın oraya geçeceğiz. Orada da beş K bulmamız lazım. Işınlanmamız lazım. Pazar alanında bir fiyat analizi yapmamız gerekiyor çünkü. Hemen gidip bir çöpçülük yapayım geleyim.
Arkadaşlar şamana geldim. Hani hiç ek kasmadan bir tane kaplan plaka, bir tane de sahte kılıç buldum ama yani şunu bilmiyorum da bir yirmi dakika yirmi beş dakika geçmiştir bu ikisini bulacağım diye. iki K'ya kaplanı, üç K'ya da bunu satsak paramız yetiyor mu? beş K yetiyor. Hemen bir ticaret alanına gelelim. Bir kutsama kağıtları falan vesaire ne kadar onları da görmemiz gerekiyor çünkü. Ticaret camında biraz baktım. İtemler çok uygun fiyata, böyle bir dengesizlik var. Bu dengesizliği çözmek adına beş tane app kupon aldım. Şöyle öncelikle pazarımızı bir kuralım. Gerçi kurmadan önce app kuponun fiyatlarını bir güncel haline bir bakalım, siz de görün. elli app kuponu şu an altı yüz elli. Yüksek ihtimal altı yüz elli K'dan başlıyor. Hatta altı yüz elli K da değil. Kaçtan başlıyor bu ya? altı yüz yetmişten mi başlıyor? Aynen altı yüz yetmiş. Biz de bir tane altı yüz yetmişi kuralım. Çok güzel itemler var. Onları hepsini çekeyim. Şöyle A S D A S D yazalım ya da dur kendi pazar ismimizi koyalım. metin iki Hastası YouTube adında altı yüz yetmiş dedik. Biz de altı yüz seksen dokuza koyalım ki zaten gider diye düşünüyorum. Tamam dedik mi? Aa, online pazarımız yok bizim. Online pazar için app almıştık. App'i dönüştürelim, bir online pazar açalım. En azından bir aylık kuralım ki pazarımız hep açık kalsın. Ticaretimiz devir daim dönsün. Bu hemen satılmayacak anlaşılan. Şöyle gelelim buradan. Hesabımda sekiz yüz hep para var. Ee, premium dükkana gelelim. Kaç tane açalım? Bir onlu açalım öncelikle yüz doksan epe. İnşallah şuradan bir yirmi sekiz günlük falan bir şey buluruz. yedi gün var, iki gün var, bir gün var, on iki, altı. Bizi idare eder abi. Bu haftalık idare eder. Önce biz hemen bir pazarımızı açalım. Fiyatlarına baktım, altı yüz yetmiş dokuza koyan var. Biz şöyle yetmiş sekize koyalım. Bir tane satmamız lazım acil. Hemen şunun bir satışını bekleyelim. Satıldıktan sonra da zaten item alışverişinde bir görüşelim. Çok güzel kostümler var. Kostümleri acilinden çekmemiz lazım. on dört günlüklerine yüz K'ya atmışlar. Şu an zaten elli altı yüz yetmiş dokuz K, yani bir dengesizlik var. Onlara kaçırmamamız lazım. Derken ki satıldı. Şöyle de pim geldi. Dükkanı kapatmayalım abi. Ticaret camına geçelim. Kostüm, silah vesaire vesaire. dört günlükleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle altmış K'dan başlıyor. on beş günlükler yüz K'ya var. Yani bunlar her türlü piyasasını arttıracak. on beş günde yüz K'da kalmaz zaten. Yarın bunları üç yüz dört yüze satarız. Ama pazarımızdan paramızı almadık ne yazık ki. Öncelikle şu paramızı bir alalım. altı yüz yetmiş iki K. Allah bereket versin diyelim. Kostüm, silah görünümlere gelelim. on dört günlük yüz K var mı daha uygunu yok. Şöyle bunları hemen bir Bars'tan toplayalım. Çok uygun fiyata koymuş arkadaş. Yani yüz K yarın bu iki yüz elli üç yüzden döner piyasası diye düşünüyorum. Elimizdeki parayı buraya yatıralım. Hemen ardından bir tane app kupon daha satalım. Şimdi yüz K'lıklara baktım. Son dört tane var. Bunları da ben çekeyim. Bir tane app kupon ayarlayayım. iki app kupon daha salladım. Şöyle bir nokta üçü üstümüze alalım. Yine şu silah kostümlerinden devam edeceğim arkadaşlar. Şu yüz K'lıkları indirmem gerekiyor. Derken bütün hepsini çekmişler. Geri kalanlar yüz elliden başlıyor. yüz elliye falan hiç bulaşmayalım. Gerek yok. Şöyle bir tane kostüm buldum. yetmiş K iki efsunlu. Bunu da alalım. Bu çok güzel fiyatlara satılır.
İki efsun yapmak çünkü birazcık zor. Şöyle bir K P'li kostüm de buldum. yedi günlük yine yüz K, bunu da alacağım arkadaşlar. Bir K P gayet uygun. Ama maalesef dükkan şu anda hazırlanıyor diyor. altmış altı K'dan envanter genişletme var. Bunların ardına zaten seksen seksen beş K'lar geliyor. Şöyle size de göstereyim. üç dört tane yetmiş K'lar var. Bunları da toplayayım hemen. Pazarımızda bulunsun. Şöyle bir tane erkek kostüm buldum. Eğer satılıyorsa çok güzel bir fiyatı var. seksen K'ya. otuz günlük. Ne kadar tek efsun olsa da otuz günlük. Yani her türlü güzel bir kar yaparız buradan. Bir tane daha çift efsun buldum. Şöyle seksen K'ya on beş günlük Emre Reis'ten. Bunu da alayım. Hayırlısı olsun. Şöyle bir tane kostüm başlığı buldum. on K'ya otuz günlük. Gerçekse çok iyi olur. Tüh, yakalayamadık ya. Şöyle on K'ya on beş günlük bulduk. Bunu yakalayabildik mi? İyi bari bunu yakalayabildik. Satarız bunu da güzel bir fiyata. Şöyle yine silah fişlerini on beş günlükleri otuz beş K'dan aldım. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki niye alıyorsun? Zaten hani bunu önemli olan resetlemek, iki efsun yapabilmek. Yani otuz beş K üç tane baltalı mızrak fiyatı diyebilirim buna. on dört günlük kostüm. Bir yerlerden bir şeylere lazım olur. Yani otuz beş K'ya da satarız herhalde bunları. Pazara atacaktım. Pazarda üç yüz doksan altı K paramız var. Nereden geldi o? Gümüş bilezikten geldi. Yan hesapları yirmi level yaptım. Oradan bir tane gümüş bilezik aldım. Hemen onun parasını da envanter genişletmeye çevireyim. Şöyle bakalım. Tanesi yetmiş K'dan kalmamış. seksen üç K'ya var. Bunları toparlayalım. Paramız değer kaybetmesin. Yine bir tane gümüş bilezik yaptık. Şöyle artı bir hesabımızdan getirdik. Onu da şöyle dört yüz kırk dört K'ya atacağım. İnşallah satılır. Yine bir envanter genişletme almamız lazım. Parayı koruyalım. Gümüş bileziklerin fiyatları düşecek. Ama bunların fiyatları her zaman her daim yükselecek. Şöyle yönete bastık. Satıldığı an videoya girer, tekrar envanter genişletmesi alırım. Ve ayrıca savaşçıdan da bir tane abonos küpe düşürdüm. Şöyle çift efsunlu, bunu acilinden dört yüz elli K'ya falan satıp yine envanter genişletmesine dönüştürmem lazım. Şu an bunların piyasası da yüz K'lara kadar çıktı. Yönet diyelim. E, dört yüz kırk dört K'ya koyalım. Satıldığı an yine envanter çekeceğiz. Kostümleri de bir gün bekleteceğim. Bir gün sonra yüz elli iki yüzden pazara atarız diye düşünüyorum. İki tane hep kuponumuz da aciliyetinden burada duruyor. Şimdi arkadaşlar yani buranın makarasını anlatayım. Niye bunları yapıyorum? Şimdi on dört günlük kostüm zaten her türlü kendine fazlasıyla amorti eder. Şu an ben on K'ya yirmi K'ya herhangi bir item alamam. Aldığım şeylerde mesela on K'ya gittim çift efsunlu kostüm aldım. E, bunu hatta daha uygun fiyata da koyabilirim. Şöyle iki yüz elli beş K'ya iki yüz K'ya falan da koyabilirim. Çünkü arkadaşlar alınca bunu toplu alıyor. Yank olmadığı için de hani bu fiyatlardan almazlar. Açıyorlar. Ha, olmayan adam tabii ki de bundan alacak. Almışken de çift efsun alır diye düşündüm. Bunun haricinde en mantıklı yatırım tabii ki de app kuponuyla envanter genişlemesi ama ilk güne göre app kuponları çok pahalı. Normalde bir server açıldığı zaman App kuponları dört yüz elli beş yüzden devam eder. İşte azar azar artmaya başlar. Bunu da envanter genişletme takip eder. Ama şu an öyle bir şey oldu ki yetmiş K'ya seksen K'ya envanter genişletme var ve app kuponları yedi yüz elli sekiz yüz K'ya kadar çıktı. Halbuki biz bundan bir saat önce bunları altı yüz yetmiş beş K'ya falan satmıştık. O yüzden ticarette bir dengesizlik var. App kuponla envanter genişletmenin de zamanla, zamanla dediğimde tabii ki bir gün iki gün içerisinde aynı klasmana geleceğini düşünüyorum. Şimdi pazarımızı şöyle kuralım. Satışımız olursa eğer tekrardan bir şeyler çekeriz. Ben ticarette bir şeyler aramaya devam edeyim. Ticaret camına bakarken silah fişlerinin azaldığını gördüm. Hemen ardına bir yüz doksan dokuz K'dan beş tane attım. Bir tanesi satıldı. Eminim ki bir on beş yirmi dakikaya bunlardan bir iki tanesi daha satılacak. Şöyle pazarımızı bir açıp kapayalım. yüz doksan sekiz K'yı da üstümüze alalım. Bir tane daha kostüm başlığı gördüm. Şöyle otuz K'ya otuz günlük hayırlısı olsun diyelim. Üstüne bir tane silah fişi, bir de gümüş bilezik sattık. Onun da parasını hemen alalım. altı yüz otuz sekiz K. Bunlarla da envanter genişlemesi alacağım. Yalnız arkadaşlar benim birazdan uyumam lazım. Biraz önce size bahsettiğim gibi. Bu yüzden silah fişlerini piyasadan çekeceğim. Hemen elimizdeki paranın erimemesi adına şurada doksan dokuz K'dan envanter genişletmelerden beş tane alalım. Size göstermek istediğim bir şey var. Şöyle silah kostümlerine geldiğinizde yüz seksen sekiz K, iki yüz iki yüz falan gidiyor. Ancak iki üç envanterden sonra direkt zaten beş yüze altı yüze çıkıyor. beş yüzün ardından da B M'ler falan vesaire başlıyor. O yüzden biz de bu dört tane envantere güvenip, yani ticarete olur o kostüm fişlerinin. Çünkü şöyle bir şey var. App kuponu seksen E P'e geliyor ve elli dokuz E P'e bunu alıyorsunuz. Bu iki yüz K iken bunun fiyatı sekiz yüz K olamaz. En azından bunun da bir beş yüz altı yüz K olması gerekiyor. Ben de gider ayak bu silah fişlerini altı yüz K'dan pazara koyacağım. Artık yarın ne satılırsa pazarımıza beraber bakarız. Pazarımızı kurmamızın üzerinden tam on iki saat geçti diyebilirim. Şöyle bir bakalım nelerimiz satılmış, nelerimiz duruyor. Toplamda iki nokta üç M'imiz olmuş. Güzel para, hemen üstümüze alalım. E, kostümlerimiz duruyor. Kostümlerimizden bir şeyler satılmış. Burada bonus küpemiz vardı. iki efsunu beş yüz K'ya. O gitmiş. Bir de kostüm başlığı vesaire vesaire vardı. Onlardan bir tutam satmışız diyebiliriz. Üstümüzde şu an iki nokta üç M para var. Hemen bir ticarete gelelim bakalım bizim aldığımız, peki yatırım yaptığımız itemler ne alemde? elli öp kuponunu zaten biz kendimiz almıştık. bir üç yüze var, bir altı yüz. Hmm, bunun piyasası bir altı yüz belli. Hemen envanter genişletmeye bakalım. İnşallah onlar da bir üç yüz dört yüz K olmuştur. yüz elli K'ya var. Bu fake'tir yüksek ihtimal. Aynen iki yüz doksan K'dan başlıyor. Biz kaç almıştık bunları? altmış altı ile seksen arası. doksan doksan dokuza da aldığımız vardı. Bu itemlerden en azından yüzde üç yüz, yüzde dört yüz, hatta özellikle şöyle göstereyim ben size. Kostümü altı yüz K'ya koyduğumda otuz beş K'ya çektiğim kostümler vardı. doksan dokuzdan çektim, kırk beş K'ya çektim. Bayağı bir yüzdelikte karımız bulunuyor. İlk güne göre bayağı bir kârdayız diyebiliriz. Zırhlara mırhlara bakacağım şimdi. Eğer uygun bir item bulursam çekeceğim. iki nokta üçü de elimizde tutmamız gerekiyor.
Şöyle bir tane küpe buldum. Eğer varsa on beş ok savunması nerede yarar? Şeytan kulesine falan çıkacak arkadaşlar olur. Yani on K bu. Bir para değil. Buna da bir hayırlısı olsun diyelim. Şöyle bir tane ilginç bir zırh buldum. dört efsunlu. Yani parada böyle çok para edecek bir şey değil ama yüz elli K. dört efsunu var sonuçta. Alacak arkadaşın böyle bir işine yarayabilir. Bunu da üç yüz elli, dört yüzden, beş yüzden pazara atarız. Arkadaşlar şöyle de bir tane şaman zırhı buldum. Tek efsun on beş ateşli ama bir M yani. Bundan on beş ateş bana bayağı bir uygun geldi. Her türlü bunu iki üç M'e satarız diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun. Bir M'de yatırımımızı buraya yaptık. Şöyle dokuz tane de kılçık var. yüz elli K'dan altmış arkadaş. Tanesi yirmi K bile değil. Hayırlısı olsun. Bunları da satarız. Son olarak paramızı harcayacağız. Envanter genişletme alacağız. üç tanesi yedi yüz elli K. Bakalım pazar aktif mi? Maalesef değilmiş. Arkadaşlar şimdi üstümüzdeki itemleri pazara koyacağım. Sebebi de yarın Happy Hour gelebilir. O yüzden Happy Hour'un gelmesi de tabii bu envanter genişletmelerin vesaire fiyatını düşürebilir. Son olarak paramızı şöyle değerlendireceğiz. Ee, balık eventi gelecek. Balık eventi geleceği için de deniz kızı anahtarın fiyatları çok rahat bir şekilde artar. Son kalan paramızla da bunları pazardan, piyasadan toplayacağım. iki katı üç katı fiyatına pazara kuracağım. doksan beş K bunun için gerçekten de uygun bir fiyat. Şöyle pazarı kurdum. Envanter genişletmeleri iki yüz doksan dokuzdan attım. Kılçıkları yirmi beşten, deniz kızlarını iki yüz kırk beşten. Şöyle dört efsunu zırhımızı üç nokta üç, şamanı da on beş ateşlisini üç nokta üçe attım. Küpemizi de bir M'e koydum. Bunun haricinde kostümlere bir tek indirim yaptım. Çünkü dediğim gibi Happy Hour gelirse bunların da fiyatları iner. Şu an piyasanın bir tık üstünde. üç yüz elli dört yüz K'ya bir altı yedi tane kostüm var. Bunun üstünde bizim kostümlerimiz geliyor. Yine aynı şekilde buradaki kostümlerin fiyatlarıyla hiç oynamadım. Pazarı kuracağım arkadaşlar. Bu videoluk da burada bırakacağım. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara bir şeyler yazıp devamının gelmesini istiyoruz derseniz de çok memnun olurum. Buraya kadar gelip beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıklı, hoşça kalın.